Kardeş ve kız kardeş yanlışlıkla okulun kum havuzuna süt döktüler. Bir sonraki anda bütün okulun üzerinde yağmur yağmaya başladı. Susadıkları için bir leğen alıp su toplamaya başladılar. Ancak küçük kız birden fark etti ki bu yağmur değil, süttü. O anda biraz önceki kum havuzunu hatırladılar. Teorilerini denemek için topladıkları sütü tekrar kum havuzuna döktüler. Bunun üzerine okulun her yerinde süt yağmuru daha da şiddetlendi. Abi kum havuzunun bir çeşit güçlendirici olduğunu fark etti. İçine atılan her şeyi çoğaltabiliyordu. Aynı zamanda kıyamet çoktan başlamıştı. Küresel su kaynakları hızla buharlaşıyordu. Artık su bir lüks haline gelmişti ve yiyecek bulmak da neredeyse imkansızdı. Kardeşler akıllarına bir fikir getirdiler. Artık kalmış bir parça ekmek bulup kum havuzuna attılar ve daha fazla ekmek gelmesi için dua ettiler. Bir saniye sonra inanılmaz bir şey oldu. Gökyüzünden tonlarca ekmek yağmaya başladı. Bazıları küçük tepecikler kadar büyüktü. Okuldaki hayatta kalanlar ekmekleri tattı ve gerçekten yenilebilir olduklarını gördü. Ekmekleri Tanrı'nın bir hediyesi sanarak paylaştılar. Kardeşler kum havuzunun sırrını kimseye söylemediler. Onun yerine farklı yiyecekleri çoğaltmak için kullanmaya devam ettiler. Kısa süre sonra okul dışındaki hayatta kalanlar bu haberi duydular. Kötü adamların bir grubu bütün yiyecekleri teslim etmelerini istedi. Süt ve ekmek dolu stokları görünce öğretmene bunların nereden geldiğini sordular. Öğrenciler gökyüzünden yağdı dediler ama kötü adamlar inanmadı. Liderleri adamlarına okulda kalanları tehdit etmelerini emretti. Kardeş ve kız kardeş hemen kum havuzuna koştular. Kız kardeş bir megafonla kum havuzuna bağırdı. Bu sahne kötü adamları şaşırttı. Kız kardeş okulun koruyucusu olduğunu söyledi. Sonra bir el feneri çıkarıp kum havuzuna doğrulttu. Bir anda gökyüzü şimşeklerle aydınlandı. Kötü adamlar korkudan hemen okulu terk ettiler. Fakat bir hain onların sadece el feneriyle insanları korkuttuğunu söyledi. Ertesi gün kötü adamlar tekrar okula döndüler. Tüm erzakları çalmak istiyorlardı abi. Onları durdurmaya çalıştı. Ama lider tarafından yakalandı. Kız kardeş yeniden kum havuzuna koştu ve içine taşlar fırlatmaya başladı. Bir anda okulun çevresine göktaşları düşmeye başladı. Küçük kızın kontrolü altında göktaşları sadece kötü adamların yakınına düşüyordu. Böylece kötü adamlar cezalandırıldılar.